Herkese merhabalar. Bugün WAT İş Fuarı'nda Hilton Otel'deyiz. Şu an yanımda WAT öğrencilerimizden Yakup bizlerle beraber. Yakup, hangi okuldan katılıyorsun?
Yıldız Teknik Üniversitesi'nden katılıyorum ben.
Hoş geldin. Sana birkaç tane sorum var.
Hoş buldum.
Hemen başlayalım.
Buyurun, tabii ki de.
Neden Oxford House'u tercih ettin? Bizi nereden duymuştun?
O okuldaki arkadaşlarımdan duydum. Şirketin güzel bir şirket olduğunu, gelişimimize katkı sağladıklarını söylediler. Daha rahat iletişim kurabildiğim insanlarla ve iş seçiminde çok daha rahat kolaylık sağladığını söylediler. Burayı tercih etmek istedim.
Memnun musun?
Memnunum, çok memnunum. Sıkıntı yok.
Süper. İkinci soruma geçiyorum.
Buyurun.
İş seçim süreci nasıl gerçekleşti? Danışmanımız ile nasıl bir yol izledin?
Danışmanımızla beraber, zaten danışmanımız sürekli bizimle iletişim halinde olduğu için çok sorun yaşamadık. Bize önümüze iş kategorileri geldi. Beğenip beğenmeme hakkımıza göre bu, bu konuyu danışmanımızla konuşuyoruz.
Hı hı.
Eğer çift taraflı onaylarsak ve iyi olduğunu düşünürsek işi kabul ediyoruz ve sonrasında buraya gelip göründüğü gibi mülakata giriyoruz işverenlerle.
Süper. Hangi işler dikkatini çekti? Seçtiğin işlerde nelere dikkat ettin?
Benim housekeeping'lik, yani oda temizliği daha çok dikkatimi çekti. Çünkü benim İngilizcem çok iyi bir seviyede değil. O yüzden insanlarla iletişimim daha kısıtlı olduğu bir işe yönelmek istedim. O yüzden housekeeping'lik seçtim, oda temizliği. Ama daha farklı arkadaşlarımız var. Garsonluk isteyen, İngilizce seviyesi daha yüksek olan arkadaşlarımız var. Onlar da öyle yerlere yöneliyorlar.
Mülakatın nasıl geçti peki?
Mülakatım güzel geçti. Problem yok.
Süper. Dördüncü soruma geçiyorum. Gideceğin eyaletleri daha öncesinde araştırma fırsatın oldu mu? Olduysa bize biraz bahseder misin?
Evet, tabii ki de iş seçiminde bu da önemli. Bulunduğumuz konuma bakıyoruz sonuçta. Orası büyük bir şehir ve gittiğin yerin etrafında neler var? Hastanedir, ondan sonra sosyal aktivite yapabileceğin, arkadaşlarınla gezebileceğin ulaşım olanaklarına bakıyorsun ve ona göre tercih ediyorsun zaten.
Aynen öyle. Son sorum, yüz yüze iş fuarlarımız sizler için faydalı oldu mu?
Tabii ki de faydalı oldu çünkü burada birebir iletişim kurmak, insanlarla o duyguyu geçirebilmek, çünkü nasıl diyeyim, birebir mülakatta eğer Zoom üzerinden yapıyorsan bazen iletişim aktarmalarında bence sıkıntı oluyor. E çünkü karşı tarafa tam istediğini geçiremiyorsun ama burada mimiklerle beraber daha rahat geçiriyorsun ve mülakatın daha rahat geçtiğini düşünüyorum ben.
Kesinlikle. Peki öğrencilerimize son olarak bir şey söylemek ister misin?
Arkadaşlar, herkese tekrardan tebrik ederim Oxford House'u seçtikleri için. İyi günler.
Hoşçakalın.